Hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Ama artık yeter. Unutma, unutturma. Bizim olduğumuz her yerde onlar da vardı. Kanlı tuzaklar, kirli oyunlar, hain planlar, ihanetler, cinayetler. Efsane yeniden başlıyor. Dumanlı Dağ Börüsü, Dulkadir Delisi, Ademler Evreni, İslam dini kuvveti, 80.000 er heybeti, kara kılıcın keskini, saharokların temrini, yalnız kurt, delikanlı kuklacıya, acımasız canavar Golyat'a karşı. Ben tam 60 yıldır bir ihanet davasının peşindeyim. Beni ölmeden öldürdüler, kayıptan düştüler, peşini bırakmadım. Sayfa sayfa, dosyalar dolusu belge topladım. Adaletin kapısından sokmadılar, yılmadım. Ölümle tehdit ettiler, korkmadım. Allah rızasını kaybetmektense deyip sürüldüm, kovuldum, ihanetin üstüne yürüdüm. Anlatamadım, inandıramadım, yalnız kaldım. Ama keskin feraset keramete nal toplatırmış. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Ama artık yeter. Unutma, unutturma. Bizim olduğumuz her yerde onlar da vardı. Kanlı tuzaklar, kirli oyunlar, hain planlar, ihanetler, cinayetler. Efsane yeniden başlıyor. Dumanlı Dağ Börüsü, Dulkadir Delisi, Ademler Evreni, İslam dini Kuvveti, 80 bin er heybeti, kara kılıcın keskini, sahar okların temreni, yalnız kurt, delikanlı kuklacıya, acımasız canavar Golyat'a karşı. Ben tam 60 yıldır bir ihanet davasının peşindeyim. Beni ölmeden öldürdüler, kayıptan düştüler, peşini bırakmadım. Sayfa sayfa, dosyalar dolusu belge topladım. Adaletin kapısından sokmadılar, yılmadım. Ölümle tehdit ettiler, korkmadım. Allah rızasını kaybetmektense deyip sürüldüm, kovuldum, ihanetin üstüne yürüdüm. Anlatamadım, inandıramadım, yalnız kaldım. Ama keskin feraset keramete nal toplatırmış.